Şimdi Emir, biz bir kızları indirdik ama bu savaşımız sonsuza kadar sürecek. O yüzden bir şey yapmalıyız. Ben bir çakallık yaptım.
Evet, ne yapacağız? Ha.
Karıları kutuya hapsettim. Bütün karıları.
Ne kutusu lan?
Emir, bunlarla yarışacağız ve sonuç olarak kazanan bütün dünyayı ele geçirecek.
Tamam yarışalım ama önce beni bir normal halimize çevirelim. Bana bir üflesene şöyle bir kendime geleyim.
Emir, bu yana kulağından kulağını getir, kulağını getir.
Şu kulağımdan üfle. Üfle kulağımdan. Aha.
Oh sonunda, sonunda.
Oh be. Eski halime kavuştum baksana, kalınım yine.
<laughs> Çok sulusun Emir.
Sulu bir tost.
Pislik bir tosu.
Evet.
Şakaydı.
Hadi gidelim.
Gidelim. Gerçeği bul. Emir, ilk oyunumuza hoş geldik. Şimdi Emir burada.
Kızlar karşıda Burak bak.
Aa karılar, sizi yeneceğiz, duydunuz mu?
Ha hepinizi.
Şöyle milleti zorbalamaya benzemiyor buralar.
Siz kimsiniz lan? Ha? Aynen öyle. O uçuyor lan bu.
As hareketlere bak, çıldırdı. Ne bu hareketler? Neyse tamam.
Ha, şu cam olmasa arada var ya sizi hiçbir şey yapmazdım.
Siz de o Emir şey yapıyor lan.
Korkuyorum ben.
Sopayla girdi.
Özür dilerim abla.
Emir sopayla girdi, başladı o. Emir vur.
Tamam başladık. Doğrusunu bulmamız lazım Burak.
Emir vur. Doğruyu bulmamız lazım. Şu sen de çok gerçekçi doğru bir hava var. Yok bu değilmiş. Emir dur.
Burak doğruyu bulmamız lazım.
O ben değilim. O ben değilim.
Tamam dur. Burak bence ne yapmışlardır biliyor musun?
Bu da değil Emir.
Bak buraya gizlemişlerdir. Ben bir şuraya şöyle bir gireyim.
Arkayı bir yok.
Aa buldum.
Aa Emir bulduk.
Burak burada.
Bulduk.
Bana geliyor Burak. Bunu yok etmemiz lazım hemen. Tamamdır.
İndirdik. Biz kazandık.
Biz kazandık.
İşte.
Oley be.
Duydunuz mu? Biz kazandık, okey. Oğlum bir yerden şey gel, korktum. Oho yukarıdan bak bak. Emir. Ağlayın lan 1-0. Ezikler size.
Ezikler sizi. Ah.
Dropper. Emir.
Ben bunu yapamam Burak. Sana güveneceğiz burada.
Emir. Bu bende. Bende Emir. Şimdi karşıda karılar var.
Tamam hadi.
Emir dur. Bir centilmenlik yapalım.
Aa atladı.
Oo.
Aa biri geçti. Diğeri de geçti.
O da geçti. Oğlum nasıl lan? Aa ikisi de burada.
<laughs> Geçememişler.
<laughs> Geçememişler.
<laughs> Bak şimdi nasıl yapıyorum seyret.
Emir atla. Emir yapabilirsin ben. Emir yapabilirsin. Oğlum bari dereye girseydi. <laughs> Bir tek rezillik oldu.
Kanka ben yapamam dedim ya.
Dur ben deneyeceğim ha buradan ara. Emir yapacağım. Emir. Emir. İyiyim iyiyim. Sıkıntı yok. Deneyin lan bakayım. O yapacak mı lan yoksa? O yapıyor lan. Oğlum yaptı Emir. Çocuk yaptı.
Buradayım, arkandayım.
Bu da deney.
Aa ok atarak atladı. İkisi de yaptı.
Bunlar yaptı. Yok bu yapamamış. Bu yapamamış. <laughs> Bu özür dilerim.
Tamam bir tanesi yaptı o zaman biz kaybettik.
Kaybettik. 1-1. Tamam olsun, çekişme olsun. Sıkıntı yok. Alacağız zaten.
Tamam. Umarım alırız Burak. Vallahi.
Alacağız. Kurbağa yapı kapışması. Emir bu bizim alanımız ben. Bak şöyle suratıma. Bir hisset.
Bakayım. Tamam seni yapacağım buraya gel.
Beni yap Emir, yapıştır. Bu sefer yeneceğiz.
Tamam ben şuradan başlıyorum Burak.
Başlat Emir. Aa ben de farklı bir şey yapacağım Emir.
Bence de bu sefer yeneceğiz.
Ben de tost yedireceğim ona.
Ne yapacaksın? Tamam çok mantıklı.
Bekle şöyle sen bir yap bakayım. Bacağını yaptın herhalde.
Aynen ön bacağını yaptım. Şimdi kafasını yapacağım.
Arka ayaklarını oturarak mı yapacağız yoksa?
Ha, oturur gibi yapacağız. Biraz büyük olsun ki detaylı olabilsin. Anladın mı? Burak gel gel. Aklımda bir fikir var. Enayiler bize bakmıyordur. Şuradan biraz bakalım mı onlara?
Bakalım.
Aa çok kötü. Bunların yaptıkları çok kötü.
Oğlum bu çok basit yapmış he. İşte yapıyor birileri.
Tamam.
Aa pardon. <laughs> Bir tek etiket aldık.
<laughs> Gördüler mi?
Bir tek etiket aldık.
Bir şey olmaz. Bu duvardan geçemezler ki ezikler.
<laughs>
<laughs> Kafa kısmı neredeyse bitiyor Burak.
Emir hallet. Sen arka bacağa geç, ben de ağzına böyle bir yiyecek bir şey koyayım.
Tamam. Burak şunun tipine bak.
Bekle bakayım. Ana ne kadar tatlı oldu ne? Çok iyi oldu bu arada.
Ha çok tatlı oldu.
Hatta dur Emir, aklıma daha iyi bir şey geldi.
Oğlum bakmayın bakmayın bakmayın, terbiyesizler. Biz bak.
Onlar da çakal, bizden kopya çekiyorlar. Bu kızlara hiç güven olmaz Burak.
Yağmur ben nasıl kazanacağımızı buldum şu an.
Nasıl yapacağız?
Bak şimdi bak üstte şimdi yatan birini koyacağım Yağmur.
<laughs> Çok iyi olmuş orada.
Bak şimdi.
Burak.
Yağmur mission completed man.
Son dokunuşlar.
Oğlum adam Yağmur kapı açmış herif ya.
Poponu yapıyorum dur.
Nasıl oldu? Nasıl? Bence çok iyi oldu bu arada. Bak.
Bence de çok iyi oldu. Ucunda da tost var. Çok iyi.
Şu detayla birlikte kazanacağımızı düşüneyim. Şimdi sizin bitirdiniz mi?
Bence de.
Bitirdiyseniz kafa salla. Kızlar tamam bitirmişler. Kapıyı açtık. Şimdi öncelikle sizinkine bakayım.
Selam.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz kimin kazandığını.
Nasılsın, iyi misin?
Bunu yorumlarda oylayabiliriz.
Şşt. Selam.
Biz kazandık ya.
Tanışabilir miyiz?
Çok çok basit yapmışlar kızlar ya.
Ha? Bu akşam benimle çay içmeye gelsene.
Yağmur dur az ne abi.
Tost yeriz belki.
La dur oğlum.
Ama çok güzelmiş, etkilendim kanka, ne yapayım ya?
<laughs> Tamam. Sonra konu. Bu arada hakikaten çok güzel bir hanımefendisiniz. Bizimkini göstereyim. Bizimkini biliyiz zaten. Kızlar gelin bakın. Bizce biz kazandık. Bak ucunda tost yeme.
Bence bizimkinin şu öndeki aynen tostla arkadaki poposu gayet iyi olur.
Çok iyi oldu.
Yani çok iyi oldu, evet.
Çok iyi oldu. Bak şöyle karşıdan bak zaten benim yakışıklılık o bir yaklaşacaksa.
Aynı sana benziyor ha.
Aynısı. Bunu 2-1 sayayım ben. Biz kazandık.
Aha, ezikler sizi.
<laughs> Ezikler size.
Al bakalım.
Basitsiniz sen duydunuz mu he?
Ha? Ne var? O silahı indir. O silahı indir. Ha, ne oldu?
Silah indir, silah indir.
Kaybetmeyi beyin. Aa!
Heh şimdi Emir neredeyiz? Parkur mu? Emir. Bizim alanım.
Abi ben bunda da kötüyüm.
Oo bir dakika bir dakika. Yaylı parkur. Emir gel Emir. Yayı almışlar bunlar. Emir vur şunu.
Bana ne derler biliyor musun?
Emir vur şunlara.
Keskin nişancı tost derler. Dur vuracağım vuracağım. Aha da vurdum bak kafasından.
Emir bunu birimizin yapması lazım Emir. Ben yapayım.
Sen yap, ben bunu oyalıyorum.
Emir oyala. Sing. Sing profi. Allah davul etsin dur. Sıkıntı yok bende. Profession parkur uygulası.
Kızlar iyi çıktı Burak.
Aa! Oğlum bunlar yapmıyor. Oturdu beni vuruyorlar.
Tensi yapıyor arkada.
Vuracağım ara. Düştü kendi düştü. Ezik.
Tamam vurdum kafasına. Burak yapabilirsin. Au, bir kalbi var Burak.
Emir. Emir dur. Emir dur onları vur.
Vurmaya çalışıyorum. Burak benim bir fikrim var. Bu oyunu biz kurmadık mı?
Emir.
Burak.
Aa!
Benim bir fikrim var Burak.
Emir. İşte bu Emir.
Hallettim Burak. Çabuk çabuk. Burak ben onları oyalıyorum. Yapabilirsin. Burak az kaldı hadi.
Emir kazandık.
Helal, çok iyi. Biraz hile yapmış olabilir.
Aha bu ne? Rulet. Emir. Sana güveneyim Emir.
Rulet değil. Rulet değil. Kız benim çay teklifimi kabul etmiş. Selam, çay içelim mi buradan?
Rulet rulet oğlum. <laughs> Yarışacaksın yarışacaksın.
Çayları getirin. Ben iyi değilim ki bu şans oyunlarında ya.
Deneyeceksin Emir. Sıkıntı yok.
Tamam, ilk hanımefendiler tıklasın.
Şimdi. İlk hanımefendi. Şansını dene hanımefendi. Oo Emir'e vurdu hasar.
Çok şanssızım Burak. Lütfen bana gelmesin.
Emir kazanmak zorundasın. Aha tamam.
Tamam, kendine vurdu.
Hadi Emir.
Sol. Tamam, çok iyi.
Emir.
Ah kalbim.
Emir.
Al bakalım. Ah çok az kaldı.
Oy.
Çok dikkatli olmam lazım.
Emir kaç canı var?
3,5. Her an yok olabilirim Burak. Hayır, bir yarım kalbim var.
Emir.
Tamam. Onun da yarım kalbi falan var bu arada.
Aa, Emir. Kendi hayatına kendi son verme bari.
Burak hangisine tıklayayım söyle.
Emir. Sağ diyeyim sana. Şimdi benim tostumu sen indirdin. O zaman sıra bende.
Helal be.
İndireceğim onu Emir. Yine bundan.
Helal.
Ah.
Hayır dur. Bekle bekle. Çok hızlı oynuyorsun. Yanına bak, yanına bak. Buradayım buradayım buradayım.
Oy. Demek sıradaki rakibim sensin he. Seni de indireceğim. Bak canım da az ona rağmen.
Burak.
Efendim Emir.
Başlamadan önce sana bir şey vereceğim. Okunmuş ekmek al. Babaannem okudu.
Emir. Oh.
Ye onları.
Şimdi o zaman ben başlayayım. Bizde centilmenlik yok.
Yağmur.
Durumun çok kötü Burak. Burak ben tamam çok iyi.
Yağmur. Hayır.
Sol sol.
Oo!
<laughs> Ezik.
Yağmur. Kazandık. Basitsiniz, duydun mu beni?
<laughs> Ha basitler sizi.
Basitsiniz.
Siz artık aynen öyle.
Sizi şimdi kutuya hapsedeceğiz Yağmur.
Bundan sonra buradasınız ezikler.
Kutudasınız lan bundan sonra. Çıkmayacaksınız buradan. Neyse bir evimize gidelim artık ya. O kadar iş güç yoruldum artık ya. Şöyle bir gideyim. Karıcığımı göreyim. Çoluğumu çocuğumu göreyim. Bir keyfim yerine gelsin. Yavrum benim. Dıfıl gruba. Bu film çok güzelmiş baba. Ne demek ne demek. Sana daha güzel filmler alacağım, göstereceğim. Sıkıntı yok. Heyecan yapma. Tamam mı canım? Sen ne yapıyorsun yavrum? Dışarıdan çok ses geliyor. Ne olduğuna bakar mısın? Tabii ki. Ne taraftan geliyor? Şu taraftan mı? Ne oldu lan orada? Oo, ne yapıyorlar lan? Oğlum bunlar ne yapıyor orada? İki tanesi. Biri dans ediyor, biri burada. Bunlar ne yapıyor oğlum? Bir dakika. Orada bir
Muhtemelen kavga gürültü bir şey çıkmış, orayı hemen çözmemiz lazım.
adamları şey yapıyız, dövdünüz mü, ne yaptınız bunlara? Oğlum bunlar niye yatıyor, kalkmıyorlar ya? Ne oldu burada, anlatır mısın? Ezikler sizi. Bütün erkolar aynısınız be. Bak ben bir erkek olarak bunu bu kadar üzerime alınmadım şahsen, haberiniz olsun. <laughs> Siz de alınmayın. Alınacak varsa. Bu ne diye? İşte kızlar böyle şamarlar. Ha ha değil. Oğlum bak beni çıldırtmayın ha. Bir sıkıntı var. Ayıp denen bir şey var. Ne yapıyorsunuz lan? Bırakın lan. Adamı bırakın. Oo şş. Ne oluyor? Şiddet middet böyle şeylere karşıyız. Hoş şeyler değil. Adamı bırak adamı. Polis polis bir şey yok mu lan? Bunlara benim gücüm yetmedi. Bir sıkıntı var. Ben evime bir gireyim. Oğlum ne oluyor? Lan oluyor? Lan abi. Lan kızımı bırak. Çoluğumu çocuğumu bırak. Lan ben mi kaldım? Hayır. Aa! Bu kızlara birinin haddini bildirmesi lazım. Ve o kişi benim. Muhtemelen. Çünkü benden başka biri kaldığını düşünmeyeyim bu köyde. Bunlar buraya krallık mırallık kurmuş. Burada ne var lan? Aa, köylünün üstüne. Bir dakika, bu köylüyle konuşmam gerekiyor olabilir. O zorba kızlara arayın değil mi değil? Onlardan intikam almaya yardım edeceğim. Bu eşyayı al. Onları bu eşyayla hapsedebilirsin. İlk kızı bulmak için şu tarafa git. Orada onu bulacaksın. Aha, demek ki eşyamız bu. Dur eşyayı alalım. Lazer sword mu? Bu ne? Oo! Açılıp kapanıyor lan bu. Neyse, konumuz bu değil. Bu açık kalsın bu arada, hoşuma gitti. Muhtemelen şuradaki yere gitmemiz gerekiyor. Dur. Sakince gidelim. Burada bunlar da abi. Beyler kolay gelsin. Ortam yapmışız. Aa, Emir.
Lan var ya, var ya siz göreceksiniz lan.
Emir ne yapıyorsun? Emir.
Hepinize gününüz. Lan dur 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 Burak ne yapıyorsun?
Emir ne yapıyorsun?
Dur ne yapıyorsun?
Lan sen ne yapıyorsun?
Düşmanlarımı dikizliyordum. Bekle, içeride benim düşmanlarım var.
Düşmanların kim?
Bak bu kızlar.
Oo, bunlar benim dikizesi. <laughs> Yok Emir, kendine gel. Sapık sapık hareketler yap artık.
Sapık mı? Onlar benim düşmanım Burak.
Sus. Benim de düşmanım.
İntikam almamız lazım.
İntikam! Emir, bu yeşil şeye gitmemiz gerekiyor olabilir. Oh, Emir nereye geldik?
Anam. Kanka o ışığa basmamalıydık. Neredeyiz biz?
Emir, burası evin arka tarafı mı acaba?
Aa, içeri gireceğiz gizlice. Bu elindekinin ne işe yaradığını biliyor musun?
Savaşmak için.
Bu toplayıcı 3000. Bunu kullanarak oradaki düşman kızları toplayacağız.
Emir indireceğiz hepsini.
Gir Burak, gir artık hadi.
Emir dur, Emir dur. Tamam girdik.
Ulan belim de ağrıyor. Beni ne durumlara soktu anam.
Emir dur, Emir dur, dikkat et.
Ah, tamam geldim.
Emir bu lazerlere değmememiz lazım muhtemelen.
Lazer var.
Karşıdan gideceğiz.
Nasıl değmeyeceğiz?
Bura lazerli. Bura lazerli. Karşıdan gideceğiz. Bekle.
Tamam gel.
Bekle.
<gasps> Kız var. Burak elindekini kullan, ben çok korkuyorum bu kızlardan. Beni çok dövdüler bunlar.
Yağmur dur. Bekle. Sakin ol. Yağmur geç şuradan.
Tamam geç artık şuradan. Heh.
Dur lan gözümün içine bak iyi kız. Aynen. Yağmur gel. Tam tahmin ettiğim gibi.
Dur bekle. Bekle ilk ben gideyim. Ama popoma bakma.
Oh.
Tamamdır.
Tamam. Zınk. Ben de geleyim Yağmur.
Benim gibi bir tostu ne hallere soktuğunuz yerlerde sürünüyorum be. Hadi.
Yağmur dur şurada. Bekle. Sakin ol. Etrafa bak, etrafa öyle. Oo, jacuzzi mi lan bura? Yağmur ben az yatsam ha burada ya.
Dur ben de yatayım.
Sen yatma. Ben aynı yerde barınmak <laughs> istemedim. Yağmur gel.
<gasps> Burak burada bir kadın var.
Yağmur. Oğlum sen beni indiren. Bu işte intikam almamız gereken kara Yağmur. Gel lan buraya.
Evet ben bunu tanıdım. Vur buna vur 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 vur.
Gel lan.
Oğlum sen nasıl bu çocuğun evini yıkarsın?
Yağmur araya al.
Heh.
Lazerleri kapatmak için tıkla. Zınk.
Tamamdır artık rahat rahat hareket edebiliriz.
Yağmur aşağı gel.
Geldim geldim geldim.
Aa, lazerler kapanmış. Ne kadar güzel. Tamam. Yağmur buradaki karıları da şamarlıyor olabiliriz.
Bunlar düşmanımız bizim. Vur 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 Burak vur.
Yağmur araya aldık.
Ekmek dayağı, ekmekle vuracağım. Al bakalım.
Yağmur. Oo bu çok vuruyor.
Anam. Hepsini yakaladık Burak.
İndirdik Yağmur hepsini. Yağmur şu köylünün yanına gidiyor olabiliriz. Gel.
Aynen.
Kafasından köpükler çıkıyor.
Kafasından baloncuklar çıkıyor evet.
Ben niye köpük dedim buna? <laughs> Harikasınız. İkinci kızın nerede olduğunu bileyim. Ama biraz fazla uzak. Denizi aşmanız gerekecek. Yolunuz açık olsun. Teşekkürler köylü tostum. Yağmur gel beni takip etmen. Buradan gidecek muhtemelen. Deniz bu tarafta. Ne oluyor lan?
Lan.
Geldik. Sandığımdan çok daha hızlı oldu. Takım elbiseli papyonlu değil mi bu? Kravat mı? Kravatmış. Ne deyin? Buradaki tekneleri kullanabilirsiniz. Aa Yağmur. Muhtemelen şurayı takip edeceğiz. Bu adam ne?
Dede bayramın kutlu olsun.
Oo.
Bana bayram harçlığı verirsen çok...
Yağmur arkanda hiç hoş olmayan bir şey var.
Bir deden... Ne o? Ne o? Aa bu ne?
<laughs> Yağmur.
Burak tut şunu çıkar.
<laughs> Buna bakmak istemiyorum lütfen. Uzakta halleder misin? <laughs>
Tamam oğlum gözümün içine bakma.
Yağmur gel. Beni takip et.
Geliyorum takip ediyorum. Aa bu yeşil parlak ışıkları takip edeceğiz Burak.
Muhtemelen Yağmur. Çok bu aslında bariz mantıklı bir şeydi yani.
Burak kız var sağda.
Nerede?
Sağda. Ateş ediyor.
O Yağmur bas. Yağmur git.
Aa!
Oğlum burada sağbassız Yağmur, hiçbir şeyimiz yok.
Anam benim teknem kırıldı Burak. Beni de al.
Yağmur gel.
Beni de al. <laughs> Ben yolda kaldım.
Yağmur. Yağmur.
Burak.
Lan neredesin?
Bu kız beni şamarmaya yapıyor. Buradayım buradayım. Tamam.
Bindin mi? Lan haydi bin.
Geldim dur bineceğim. Aha bindim. Burak sür.
Yağmur.
Burak hızlı sür şunu.
Dediği gibi olmayın.
Aa bana vurdu.
Yağmur.
Omzuna ok gelmiş Burak.
Sıkıntı yok Yağmur. Sana da geldi şu an.
Bacağıma geldi.
<laughs> Sıkıntı yok. Yağmur şuradan gitmeliyiz. Farklı hareketler deneyeceğim Yağmur. Sıkı tutun.
Burak nos bas, nitro bas. Oo, başım döndü çabuk.
Yağmur.
Durdur şunu.
Sıkıntı yok. Oh sen yine yedin. Pek planladığım gibi olmuyor ama.
Vallahi ben hep yiyorum. Ben anlamadım ki.
Sıkıntı yok. Yağmur geldik.
Hep beni vuruyorlar.
Yağmur in.
İndim indim indim.
Yağmur koş. Yağmur koş.
Teknemiz kırıldı zaten.
Bırak önemli değil koş.
Burak burada hapishane gibi bir şey var. Bu ne?
Yağmur muhtemelen burada bunların base'i olabilir. Kurtulduk. Yağmur gel. Dur bekle.
Halledeceğim dur. Hop.
Çıktık.
Oo çok profesyoneliz.
Yağmur. İkimiz de bebeğim.
Evet, vurmasan iyiydi. Hadi gel.
Yağmur bir saniye.
Burak bir giriş görebiliyor musun?
Yağmur şurada gördüm. Oo Yağmur girişe bak. Oğlum bu nasıl giriş?
Burak biz burayı yapamayız. Burası çok zor.
Yağmur buraya yapabiliriz ya. Aa dur bir dakika.
Dur ben yapacağım, bekle. Yapıyorum Burak. Aa!
Yağmur yapıyor gibiyim.
Burak ben bunu durdurdum. Gel gel gel. Hayır Burak.
Dur yapacağım. Yağmur bana güven.
Güveniyorum sana. Ben yapıyorum, dur. Ben yaparsam belki sen de gelirsin oraya. Yapamadım.
Aa bir şey buldum lan. Yağmur.
Aa dur dur, bunları kapatalım.
Kapat işte, ben onu çabalayayım. Yağmur.
Burak hepsini durdurmayı başardık.
Neyse onu söylemeyeceğim. Devam et Yağmur. Çok fazla üstüne bakma, tamam mı?
Ne var ki üstümde?
<laughs> Önemli değil. Sen bana güven.
Geldim.
Yağmur burada bir sesler geliyor. Bir hareket var. Oo labirent Yağmur. Sıkı tutun Yağmur.
Ben sağdan gidiyorum. Ben sağdan gidiyorum.
Ha dur bir de ben sağa güveneyim, sen yaparsın burayı. Dur ben sola döndüm ya.
Aynı yere geri çıktım buraya. Arkandayım Burak.
Yağmur ben doğru gideyim herhalde.
Ense kökündeyim. Bana kızlar vuruyor Burak. Yardım etmen lazım.
Yağmur nerede?
Arkanda.
Aa! Biz zorbalıylar. Vurup kaçıyor. Yakalarsan bir dahakine.
Ben bu kızlardan intikam almak istiyorum. Nasıl yapacağız?
Yağmur bir dakika. Şurada şurada. Oraya nasıl gidecek?
Burak hızlı olmamız lazım.
Ah!
Bunlar bizi dövecek.
Yağmur Yağmur.
Gel takip et beni. Sanırım buldum.
Arkadayım.
Sanırım buldum. Anam burada.
Nerede?
Gel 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 burada.
Yağmur koş. Yağmur.
Aa buldum Burak, çık çabuk.
Canım çıktı.
<gasps> Burak çıkmak istemeyebilirsin sanki.
Gel şimdi gel. Haydi şekilsiz. Yağmur şşş. Kimse görmedi, gel.
Çok mantıklı Burak. Bu çok mantıklıydı.
Bir dakika. Sakin. Yağmur Yağmur Yağmur.
Tamam görmüyorlar, görmüyorlar, görmüyorlar. Kitap okuyor hepsi, hepsi. Çok akıllılar.
Lan ne oluyor?
Aa, Burak nereye girdin? Dur ben de geleceğim. Çık.
Yağmur gel. Yağmur.
Aha geldim tamam. Gizli geçitten geçtik.
Yağmur gizli bir yer. Yağmur dur.
<gasps>
Bu ilk önce bunların hesaplamasını yapmalıyız Yağmur. Beynini kullan.
Sen koş önden ya da ben gidiyorum. Bekle.
Yağmur.
Burak.
Ne oldu Yağmur?
Arkandayım. Çok kötüydü.
La Yağmur. Yağmur.
Ne oldu? Ne?
Yağmur.
Ne oldu?
Sana ne yaptılar?
<gasps> Pestilim çıkmış Burak. Kağıt gibi olmuşum. Şuna bak, ipinceciğim.
Ütüye basmışlar gibisin Yağmur.
Burak buradan hızlı geçmen lazım. Yoksa benim gibi olacaksın.
Yağmur önde de kız var. Oo lazer atıyor. Yağmur beni takip et.
Ben yandım. Bu lazer yine bana da geldi ya.
Yağmur gel. Aa!
Açın kapıyı.
Ulan delirttiniz lan beni.
Tamam geldim. Burak rahat bırak lan. Ben de geldim. Ne var? Ne var? Buradayım ve buradayım. Tamam Burak bunu hallettik.
İndirdik. Yağmur bunları mekanla ele geçirdik ama ben çok tatmin olmadım. Yağmur bunlarla artık anlaşmaya varmalıyız. Bu böyle olmaz. Onlar bize saldırıyor, biz onlara saldırıyoruz. Karılardan komple kurtulmamız lazım.
Evet.
Bunu bir beceri yarışmasıyla çözebiliriz Yağmur.
Sürekli bizi rahatsız ediyorlar. Nasıl yani?
Yağmur bunlarla build battle atalım. Yapı kapışması yapalım.
Beceri yarışması bu mu? Tamam.
Kim yenerse diğer taraf onlara karşı üstün olsun.
Tamam biz yeneceğiz kesinlikle. Bizim bu ülkemiz çok iyi.
Biz yeneceğiz Yağmur. Daha iyi build yapacağız, tamam mı?
Tamam.